Evet, yolculuğumuza başladık. Tayland'da nasıl ucuza uçak bileti alınır onu göstereceğiz. Evet, şimdi biletlerimizi aldık. Aktarmalı uçuş olduğu için iki tane bilet verdi. İkisi de Air Arabia'dan olduğu için zannımca ikisini aynı anda verdi. Yoksa herhalde orada check-in yapmamız gerekirdi. Normalde yani bilet fiyatları 20 küsür bin liralardayken bu Şarja, yani Dubai'nin bir yanı diyelim o. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir ili diyebiliriz, eyalet deriz, il deriz, şehri deriz yani. Şarja aktarmalı bilet aldığımızda yani fiyat muazzam derecede uyguna geldi. Yarı yarıya düştü. 10 bin liraya uçak bileti aldık şu anda. Ve bu bileti de ben yani kaç 30 saat önce aldım. Çok da önce almadım yani. 30 saat olmadı bile ya. Dün aldım. Dün öğleyin aldım yani. Bir gün diyelim. Bir gün önce. Muazzam bir fiyat farkı var. Şimdi uçuşta neler yaşayacağız? Transit geçişimiz olacak orada. 2 saat bekleyeceğiz Dubai'de. O nasıl olacak? Onlara bakacağız. Ve Tayland'a totalde 12 saat, 12,5 saat civarında bir uçuşun ardından Tayland'a ulaşacağız. Burada İstanbul Havaalanı'ndayız. Çok muazzam bir yapı yapmışlar. Çok güzel şarjörleri var böyle her yerde. Şurada koyuyorsun, ücretsiz bir şekilde şarj ediyorsun. Vallahi 10 numara. Abim de koydu şarj aletini. Az sonra alacak oradan. Ama eleştireceğim bir nokta var. Yani ücretsiz Wi-Fi yok. Yani mesela ben yurt dışına çıkarken hattımı yanıma almıyorum. Yani yedek hattımı alıyorum. Faturasız hat. Onunla çıkıyorum yani çünkü acil bir durumda orayı tanımlamak istersem hani faturasız hatta paket yükletip halledebiliyorum. Ama normal hatta dolaşım ücreti gibi bir rakam alıyorlar. Mesela buraya geldim. 2-3 saat önceden geldim. 1 saatlik free Wi-Fi verdi hatta. Ve mesela daha şey yok. Telefonu herhalde o hatta algılamayı yapmışlar. Bu telefona başka bir hattan dahi o 1 saatlik free Wi-Fi'yi alamıyorum. Yani adam buraya 10 saat geldiği zaman, önceden aktarmalı uçuş olduğu zaman öyle ya da böyle sadece 1 saat kullanılabiliyor bu Wi-Fi'yi. Bu da kötü bir durum. Bu da eleştireceğimiz bir nokta ama muazzam derecede büyük ve güzel abi burası ya. Çok iyi yapmışlar. Yurt dışına çıkarken şöyle de bir detayımız var. Burada bir abi 150 TL'ye haracımızı ödüyoruz paşa paşa. Şimdi şundan bir tane alalım. Ve yolculuğumuza geçelim. Şey tarafına geçelim. Sınır tarafından geçelim, pasaport kontrolden içeriye doğru. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Ödeyelim. Evet, şimdi harç pulumuzu da aldık. Şöyle bir şey. 150 TL tuttu. Harç puluyla birlikte güvenlikten geçebileceğiz artık. İznimiz var.
Arkamdaki sisteme bayılıyorum. Orada smart geçiş var. Smart geçişle yani hiç beklemeden tak diye geçiyoruz diğer tarafa. 10 numara 5 yıldız ya. Çok iyi. Yani 2 saniye sürdü geçmem. Çok hızlı oldu. Aynı zamanda smart geçişin faydası, çok fazla uçuş yapacaksanız yani pasaportunuz yani dolabilir. Bu sayede dolmamış oluyor. Yani mühürü vurmamış oluyorlar. Sistem otomatik kaydoluyor. Böylelikle pasaportta fazla yer kalıyor. Yani rahat rahat ülkeleri gezebiliyoruz. İstanbul Havaalanı'ndan ilk defa yurt dışı çıkışı yapıyorum. Bu nasıl bir yer? Sanki lüks bir AVM'ye girdik ya. Çok iyiymiş. Şurada Vakko var. <laughs> Ortada dünyaca ünlü markalar var böyle. Gucci'den tut, Tod's, Cow, Burberry hepsi mevcut yani. Ve şuradaki mağazaların lükslüğüne bakın. Louis Vuitton, Hermes. Da en çok sevdiğim şeylerden biri bu oldu. İçilebilir su veriyorlar. <laughs> Mükemmelmiş ya. Şöyle göstereyim. 10 numara 5 yıldız. Şurada sensör var. Sensörü elinde tutuyorsun. Şöyle su akıyor abi. Mükemmel. Şimdi Şarja uçağına bindik. Şarja'ya gideceğiz. Oradan da tekrar aktarma yapıp Bangkok'a doğru yolculuğumuz devam edecek. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
İşte bu Dumankaya İkon. Ha bak bak bak. Benim evim de burada. Evet, Şarjah'a indik. Şarjah'a indik şimdi. Buradan da aktarma yapacaktık. 2 saat bekleyecektik fakat uçak birazcık rötar yaptı. Muhtemelen 40 dakika içinde falan kalkar. Bangkok'a doğru yolculuğa çıkarız. Evet, Air Arabia'nın uçağına bindik şimdi Bangkok'a geçen. Bu uçak çok rahatmış, çok geniş. Bayağı da iyi yani. Cam kenarı vermişler şansıma. Şimdi Bangkok'a 6,5-7 saat civarında bir kalkışta 7 saat olur herhalde. 7 saatte uçuş. Bangkok'a indik. Şu anda vize işlemlerini vesaire yapacağız. Sınırdan geçeceğiz bir güvenlik kontrolden. Neler bizi karşılayacak onları da görelim bakalım. Tata! Yolculuğumuz biraz uzun sürdü. Yalnız 13 saat öyle bir kısa da bir süre değilmiş. Birazcık yordu diyelim. Buradan da bir de şimdi bir Pattaya'ya bir 2-3 saat arabayla ya da otobüse geçeceğiz. Bakalım o nasıl olacak. Daha hat almadık, bir şey almadık. Buralarda 7-Eleven'lar da varmış galiba, hatlar vesaire. Biz de YouTuber'lardan öğrendik. <laughs> Bakalım bulabilirsek alalım. Bulamazsak Pattaya'dan alırız.
Bu arada Exchange'den biraz döviz bozduralım dedik. Şöyle göstereyim. Gıcır gıcır paralar verdiler. İnşallah sahte değildir. 664 baht verdiler. 20 dolara karşılık. Biraz kur farkı kötü ama burada yapacak bir şey yok yani. Birazcık elimize nakit bulunsun. 20 dolar kadar bozduralım. Bir de şey var. Şuna da dikkat edin. Bir tane 20 doların üzerinde mavi işaret falan vardı benim. Türkiye'deki dolarlarda bu var. Onu kabul etmediler, almadılar. Gelirken üzerinde işaret olan paraları falan almayın kesinlikle. Böyle bir detay var. <laughs> Arkadaşlar bir de şey diyorum ben ya. Biz niye diyorum böyle sol taraftan yürüyoruz, ters tarafa koymuşlar diye şimdi uyandım mevzuya. Burada herhalde şeritler sağ sol ters yani İngiliz usulü. <laughs> Bizim orada sağdan yürüyorsun ya, burada soldan, tam tersi taraftan yani. Değişikmiş. <laughs> İlk defa buna bindim herhalde. Kıbrıs'ta ters yön kullandım ama yürüyen merdivenler falan ters değildi böyle diye hatırlıyorum. Böyle geldiğiniz zaman yukarıda tabelalar sizi gösteriyor. Vize almak için şöyle yolun sonuna kadar gidiyorsunuz indikten sonra. En baştaki yere. Bu orada bir vize işlemleri için bir form dolduracağız galiba. Bir şeyler yapacağız. Böyle bir yere geçiyoruz. Evet, e-viza tarafına geldik. Dedi ki oradaki adam siz dedi hani e-vize değil migration tarafından alacaksınız dedi. Göçmen değil mi migration ya? <laughs> Göçmenler tarafına geçecekmişiz, oradan alacakmışız herhalde vizemizi. Bir geçelim bakalım, bir sürü insan daha gidiyor o tarafa doğru. Vize için hiçbir şey yapmadık bu arada. Direkt mührü bastılar, geçtik yani, bir şey de sormadılar. Şu anda Pattaya otobüslerini arıyorum. Hat alsam mı almasam mı bilemedim. 300 para birim burada, yani 280 TL civarında bir rakamı var. Belki merkeze daha uygundur Pattaya'da. Şimdi bakacağım da, hatta alasım da var. Emin olamadım ya şimdi. Bir bakalım Pattaya'nın otobüslerini direkt bulursak, cebimizdeki para yeterse oraya bozdurduğumuz para direkt bence gidelim. Abi dışarı çıkayım dedim böyle. Üzerimde de şey var, uzun var. Yandım, ne sıcak varmış. Şimdi bir tuvalette üzerimizi değiştirelim falan. <laughs> Rahat rahat gidelim ya, çok sıcak. Az önceki otobüsü kaçırdık. Şimdi saat 10'a aldık otobüsü. Bir buçuk saat falan bekleyeceğiz. 143 baht fiyatı. Bayağı ucuzmuş. 75-80 TL'ye falan geliyor. Havaalanına inerseniz Pattaya'ya ulaşım. Uygun yani bayağı.
Merdivenden geldiğimiz zaman burada havuzumuz var abi. Adamlar yapmışlar yani. Sen 700 TL otelde kal. İçeride her şeyin olsun. Spor salonudur, havuzudur. 10 numara 5 yıldız. Yüzersin yani. Güzel. Nice. Evet, odaya geldik şu anda. Sonunda 24 saat sürdü yolculuğumuz ve otele yerleşebildik. Otelin de giriş saati varmış. Saat 2'deymiş. O yüzden bir masaja girdik. <laughs> Abi masaj 200 baht. 180 TL falan bedava ya. <laughs> Çok iyiydi. Bir saat boyunca da güzel bir masaj yaptırdık. Şimdi odaya da bir bakalım. Şurayı ilk defa açacağım. Ne varmış burada? Orası çok güzel değilmiş ama yine de şöyle bir yer. Güzel bir yer. Ama o da gayet geniş. Şurada bir koydukları şeyler var. Kahveler maveler. Ops. Şöyle gösterelim. Evet. Tıtıt. Ondan sonra çift kişilik oda ve televizyon da mevcut zaten şurada. Çok izleyeceğimi zannetmiyorum ama şöyle bir de minibar koymuşlar buraya. Nice. Buraya da ufak bir çalışma yeri gibi bir alanı var. Bu odayı ne kadara tuttuk abi? Esse Otel bu. Merkeze çok yakın. Burayı tuttuğumuz fiyat tam Airbnb'den komisyon dahil 700 TL'ye tekabül etti. Yani 800 baht falan tutmuyor herhalde. O civarda bir rakam. Uygun bir rakama tuttuk. Şimdi gelişimizi tamamladık. Tekrar uçak bileti hakkında bir bilgi vereyim. 10 bin lira civarına Türkiye'den Şarjah aktarmalı, yani Birleşik Arap Emirlikleri aktarmalı bir uçak aldık. O uçakla buraya geldik. Geldikten sonra da bu arada hiç Şarjah'ta da transit vize istemediler. Ona da gerek yok. Yani burada Tayland'da da bir vize istemediler. Direkt kaç gün kalacaksın diye de sormadı. Bastı geçti yani oradaki kız. Tak diye. Ondan sonracıma havaalanında inince de yani aşırı komik olan rakam da oydu. 70 TL bizi Pattaya 2 saat getirdi. Yani bizim orada havaalanında 70 TL'yi Kadıköy'e bırakmıyor yani. <laughs> Öyle bir detay vardı. O zaman görüşmek üzere diyelim ve yolculuğumuza yarından sonra başlayalım. Etrafı da gezdirelim sizlere.